Evet hocam, e, burada şu an ne tedavisi uygulanıyor?
E, şu anda Miraç'a, yani hastamıza e, refleksoloji tedavisi uygulanıyor.
Türkiye'de yeni yeni tanınan bu tedavi metodunun ismi refleksoloji. İnsan vücudundaki bütün organ ve parçaların ayak ve ellerde izi olduğu tezine dayanıyor. Dünyanın birçok ülkesinde yaygın biçimde kullanılıyor ve genellikle de insanlar memnun.
sekiz aydır buraya geliyoruz. sekiz ay süresinde bayağı bir yol kat ettik.
Evet, refleksoloji adından da anlaşılabileceği gibi e, refleks bilimi demek. E, vücudun tüm organlarının son bulan sinir uçları olan el ve ayaklara bası müdahalesi uygulanarak yapılan akupunktura benzeyen bir akut tedavidir refleksoloji.
Türkiye'de refleksoloji alanında psikolog Esat Başaran ve psikolog Halil Tabur çalışmalar yapıyor. iki bin üç senesinden beri farklı rahatsızlıklar üzerinde deniyorlar. Refleksologlar tedavinin özellikle engellilerde iyi sonuç verdiğini söylüyorlar.
Özellikle felç ve spastik engellilerde ve kas rahatsızlıklarında e, gördük ki ciddi sonuçlar alınıyor. O zaman dedik ki refleksoloji e, sağ el ve sol el olarak veya sağ ayak, sol ayak farklı çalışır.
Felç ve kanser hastaları üzerinde olumlu etkileri ispatlanmış. Ayrıca uzmanlar kronik ağrılardan romatizmaya, strese bağlı rahatsızlıklardan şeker ve kronik hastalıklara kadar geniş bir yelpazede refleksolojinin insanları memnun ettiğini söylüyor. Bağışıklık sistemini kuvvetlendirdiği için de hastalıklara yakalanma oranını düşürüyor.
Parmak ucuna basma rahatsızlığı vardı. Yani dengesi bozuktu. Ya zorlanıyordu yürümesinde.
Şimdi nasıl tedavi sürecinden sonra?
Ya şimdi çok şükür e, dengesini düzeltti. E, konuşması düzeldi. Ya ayağın yumuşaması çok oldu.
Birebir kullanıldığı alanlar nörolojik rahatsızlıklar. Bel fıtığı, boyun fıtığı, migren, romatizmal rahatsızlıklardan başlayıp e, felç, spastisite ve kas rahatsızlıklarına kadar. Mesela Friedreich ataksi gibi e, kas rahatsızlıkları, myasthenia gravis gibi, M S gibi rahatsızlıklarda ki M S çok bilindik, halkın da bildiği bir rahatsızlık. Ankilozan spondilit gibi e, omurilik romatizması rahatsızlıklarda çok etkili bir tedavi yöntemi refleksoloji.
Ülkemizde yeni yeni tanınan refleksoloji tamamen bilimsel bir metot. Sonuçları alındıkça da yaygınlaşıyor. Bugün üniversitelerde ders olarak okutulması bile gündemde.